Altınoluk, Kabe'nin Türkiye'ye bakan tarafında bulunuyor.
Mescid-i Haram tabelası. Arkamda Kabe-i Muazzama.
Peki İslam aleminin en kutsal mabedinde, Kabe'de neden yedi kere tavaf edilir?
Evet, Trabzonsporlu bir kardeşimiz burada. Mekke'den manzaralar. Zemzem çeşmeleri de var arkadaşlar. doksan dokuz kapısı var Kabe'nin. Vallahi altta da bir şey yok var ya, öyle kalırız yani. Çok güzel içerisi, bembeyaz, tertemiz. Şu anda Kabe'yi gördüm. Tüm ihtişamıyla Kabe karşımızda. Tavafta inanılmaz yoğun. Şimdi dışarı çıktım, Safa ile Merve'ye geçeceğim. Yani buraya güzel bir oturaklar yapsanız, banklar yapsanız. Aracın başında pazarlık yapıyorlar devamlı. Yalnız en çok korktuğum şey de şu. Milwaukee'deki saat kulesini geride bırak. Su dağıtıyorlar herhalde burada. Bilmiyor. Bakın böyle çok sayıda dilenciler de geliyor. Bu dayı burada yatıyor. Abi sen mesela çöpün kenarında ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun ya? Adam ağzındakini buraya çıkardı, attı gitti ya. Temizlik bu şekilde yapılıyor bakın. Bakın bu kapı. Tam iki minarenin arası. Sağ ol.